Evet arkadaşlar, Küpçü Fiko kanalına hoş geldiniz. Bugün size Megaminx Küp Anlatıyorum-6. bölümü çekeceğiz. Önceki bölümde moru yapmıştık. Şimdiki bölümümüzde sarı kısmı yapacağız. Öncelikle sarı kısımda sarı turuncu parçayı bulacağız. Sarı turuncu parça nerede? Sarı turuncu parça burada. Şimdi bunu buradan çıkartmamız gerek. Buradan çıkartmak için bunu yer değiştirebiliriz. Sağ algoritma yaparak bunu buradan çıkartabiliriz. U, R, U'nun tersi, R'nin tersi, U'nun tersi, F'nin tersi, U ve F algoritmasını yapınca parçamız yerinden çıktı. Parçamız nereye gelmiş? Bulalım. Şimdi sarı turuncu parça burada. Şimdi bunlar uyuyorsa bunu sola alacaktık. Uymuyorsa sağa alacaktık. Uyuyor. Bu yüzden bunu sola alıyoruz. Buraya getireceğimiz için bunu buraya almamız gerekiyor. Sonra geri buraya getirmemiz gerekiyor. Şimdi ise sağ algoritmayla bunu buraya getirebiliriz. U, R, U'nun tersi, R'nin tersi, U'nun tersi, F'nin tersi, U ve F yapıp önü bir kere çevirince parçamız yerine geldi. Şimdi sarı, turuncu, yeşil. Sarı, turuncu, yeşil köşe parçamızı bulalım. Buradaymış. Bunu iki çevirince bir şey bozulmuyor. Bunu buraya getirdik. Şimdi bu kuyuda olmadığı için bunu bunun karşısına getiriyorduk. Eğer kuyuda olsaydı bunu buraya getirecektik. Şimdi bunu çevirip şu algoritma yapıyoruz. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır algoritmasını yapınca parçamız buraya geldi. Şimdi ise sarı yeşil parçayı bulacağız. Sarı yeşil parçamız nerede? Sarı yeşil parçamız buradaymış. Zaten üst kısımdaymış. Şimdi bu yeşille uyuyor mu? Uymuyor. Uymadığı için bunu sağa almamız gerekiyor. Eğer uysaydı bunu sola alacaktık. Şimdi bunu sağa alıyoruz. Bunu buraya getireceğimiz için bunu buraya alıyoruz. Şu şekilde iki önü çevirerek. Şimdi küpü bir çeviriyoruz ve şimdi su algoritmayla bunu buraya alabiliriz. U'nun tersi, L'nin tersi, U, L, U, F'nin F, U'nun tersi ve F'nin tersi yapıp iki kere şu şekilde çevirdiğimizde parçamız yerine geldi. Şimdi sarı, yeşil, mavi köşe parçasını bulalım. Sarı, yeşil, mavi köşe parçamız burada. Şimdi bunu üstte, bu kuyuda olduğu için bunu buraya almamız gerekiyor. Kuyuda olmasaydı karşısına getirecektik. Şimdi bir kere bunu çeviriyoruz. Çevirip bunu bir kere getirdiğimizde karşısına geldi. Şimdi algoritmamızı yapıyoruz. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır. İndir, uzaklaştır. Kaldır, yakınlaştır yapıp bir kere bunu çevirdiğimizde parça buraya geldi ve sarıyı yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.